Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Maden, çimento, inşaat kategorisinin son videosundayız. 3 adet hissemizi inceleyeceğiz. Almad'dan başlayacağız. Hemen ALMAD hissemizin grafiğini açalım. Bu arada ALMAD, evet, Ruzi madencilik olarak ismi değişmişti. Hemen grafiğimizi çağırdık. Grafiğimiz gelirken bir uyarıda bulunalım. Al, sat, tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz metnin tamamını okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet, hissemizin grafiği gelmedi. Neden gelmedi? O zaman Ruzi yazalım, o şekilde çağıralım. Kodumuz da değişmiş. Biz görselimizden değiştirmeyi unutmuşuz arkadaşlar. Evet, Ruzi Madencilik ve Enerji hissemizde durum nedir? Hissemiz güzel bir yere kadar düşmüş. O düştüğü yerden bugün endeksin de etkisiyle yeşil yakmış. Yukarıya yönelmiş mi? Henüz bir yöneliş emaresi yok. Küçük bir emareye ulaşabilmesi adına 8,53 seviyesinin üstünde seans kapanışı yapabilecek konumda olması gerekiyor. Tabii ki 8,85 seviyesinin üstünde bir kapanış yaparsa da bu sinyal biraz daha güçlenmiş olacak dedik ve hemen ikinci hissemize geçtik. Tureks Turunç Madencilik. Hissemiz güzel yükselmiş. Bu yükselişten sonra hacimli düşmüş ama bu düşüş yeterli mi değil mi? Aslına bakarsanız şuraya, şu bölgeye tutunmuş gibi görünüyor. Eğer tutunmadı ise bir altta hangi seviyemiz bulunmakta? Bir alttaki seviyemiz 12,78 arkadaşlar. Hissemizin bugünkü dip noktasına bakıyorum. 13,34. Bir önceki günün dip noktası da 13,34. Yani saatlerimiz şu an 11.45'i göstermekte. 18'e doğru her şey değişebilir arkadaşlar. Bu hissemiz artı 5, artı 8'e de çıkabilir. Daha da aşağılara düşebilir. Endekste banka ağırlıklı olmak üzere bir yükseliş var. Ama bu yükseliş birçok hissemize de yansımış durumda. Bazıları hacimli yükseliyor, bazıları hacimsiz yükseliyor. Fakat bu yükselişin sürüp sürmeyeceği biraz muamma. Muhtemelen yarın endeksimiz yükselişine devam edip etmeyeceğini belli edecektir diye düşünüyoruz. Ve üçüncü hissemiz IPEKE kodlu İpek Doğal Enerji hissesinin grafiğini açtık. Grafik bize ne söylüyor arkadaşlar? Grafik bize Hissemizin son dip seviyesini aslında 5 gün önce oluşturduğunu ve yukarıya gitmek için niyet aldığını söylüyor. Bugün yeşil yakmasaydı da yukarıya gitmeye halen devam edebilir pozisyondaymış. Halen beyaz çizgimizin üstündeymiş dün ve ondan önceki gün. Bugün ise yine hacimsiz bir yeşil var. Bu yeşil devam edecek olursa bugün ya da yarın özellikle 62,59 seviyesinin üstünde kalıcılık sağlarsa kalın mum ile o zaman hissemizde yukarıya dönüş emaresi oluşmuş olacaktır. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. 3 adet hissemizin grafiğine seri bir şekilde baktık. Seviyelerimizi verdik. Bizim kanalımıza girip ilk defa video izleyen kişiler kanalımıza girip oynatma listeleri içerisindeki kategorilere göz atabilirler. Burada maden, çimento, toprak kategorisine tıkladığınız zaman bugünkü 3 adet hissemizin güncel halini bundan bir hafta sonra yine orada bulabileceksiniz. Videolar sekmesine tıkladığınız zaman da her gün paylaşıyor olduğumuz lot sayısı düşük olanlar, ucuz hisseler, çok düşmüş olanlar, sat sinyali verenler, al sinyali verenler, grafiği cazip olanlar şeklinde farklı video serilerimiz bulunmakta ve her gün bunları paylaşıyoruz arkadaşlar. O yüzden abone olmanızı tavsiye ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.